Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat, İsviçre'den hepinize selamlar. Arkadaşlar bugün Cuma, hepinizin cuması mübarek olsun, kutlu olsun. Ayın on sekizi Aralık ayındayız arkadaşlar. Ee, bugün Almanya turu yaptım, son işimi hallettim. Ee, Almanya'ya gittim, geldim. Bu sabah üç tane video yaptım. Görmediyseniz bakın. Ee, galiba güzel oldu. Yorumlar şimdiye kadar çok çok iyi. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bu arada e, abonelerim çoğalmaya başladı. Çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olun. Beni sevindirirsiniz. Gurur duyarım. Gelelim selamlara. Azem Vurucu abime Frankfurt'tan, Almanya, yok Frankfurt değil, Almanya'dan bol bol selamlar. Karıştırdım, kusura bakma Azem abi. Vedat Erden Frankfurt'tan, Almanya'dan bol bol selamlar. Ee, şimdiye kadar, düne kadar, bugüne kadar başka selam özel isteyen olmadı. Arkadaşlar bugün Almanya'dan geldim, Lidl'e geldim. Başıma ne geldi? Ee, çok özel bir şey oldu. Çok e, güzel bir şey oldu. Lidl'e girdim, alışveriş yaptım. Ondan sonra alışveriş arabasını geri bıraktım. Cepte bakıyordum, yorumları kontrol ediyordum. Birisi Murat, Murat abi diye seslendi. Dedim Allah Allah, baktım. E, iş elbisesi üstünde e, beyefendi birisi Murat abi dedi. Dedim evet buyur. Ya abi dedi sen misin dedi. Dedim evet ben. Ya abi dedi biz seni devamlı takip ediyoruz. Biz dedi şurada e, çalışıyoruz. E, bir Erdoğan arkadaş daha var, takip ediyor seni, devamlı yorum yapıyor, yazıyor. Kendisi kamyon transportta çalışıyormuş. Erdoğan da aynı. Biraz reklam yapalım. Bizim burada Vil Kamyon Transport ve bana takvim de verdi. Allah razı olsun. Arkadaşımızın ismi Tuncay Erol. Tuncay Erol'la tanıştım. Memnun oldum. Tuncay arkadaşım Erdoğan da şu anda evde çalışmıyormuş. Yakınından birisi koronaya yakalanmış. Ne olur ne olmaz onun için evde karantinada yani. Erdoğan arkadaşıma da bol bol selamlar. Tuncay'a da bol bol selamlar. Memnun oldum. İnşallah ilk yakın bir zamanda oturup daha iyi tanışıp bir kahve içeriz. Memnun olurum. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz e, muhabbet biliyorsunuz. Cuma günleri biraz muhabbet ediyorum. Eskilerden anlatıyorum. Biraz mazilerden anlatıyorum. Arkadaşlar bugün Almanya'dan eve gelirken aklıma bir şey geldi.
Bundan aşağı yukarı yirmi sekiz sene evvelsi dört arkadaş buradan İngiltere'ye e, deniz balıkçılığına gittik. O zaman e, beraber çalıştığım iki arkadaşım vardı. E, onlarla beraber çalışıyordum. İkisi de büroda çalışıyordu. Ben dışarıda teknisyendim. Bir de başka yerden tanıdığımız bir arkadaş daha vardı. Dört kişiyiz. E, bizim büroda çalışan, ismini şimdi söylemeyeyim. İster mi istemez mi bilmiyorum. O böyle e, izinleri, tatilleri organize ediyordu. Arkadaşlar organize etti. İngiltere'ye gittik. Orada bir ailenin yanında kaldık. Onlar böyle oda kiralıyorlar. Sabah kahvaltısı veriyor. İstersen öğlen için yanına sandviç yapıyor. Yani ekmek arası bir şeyler hazırlıyor. Bizim arkadaşımız bunu e, tip top, yani süper organize etti. Ondan sonra oradan e, kendisi e, balık tutmak için özel gemisi olan bir İngiliz'le anlaşıyor. Hepsini ayarlıyor. Her neyse e, konuyu fazla uzatmayayım. Arkadaşlar oraya gideceğiz. Şimdi hazırlık yapıyoruz. Tabii heyecan da var. Bana arkadaşım dedi ki, ya Murat dedi, uçak korkun dedim. Yok, uçak sıkıntı değil. Peki dedi, gemide dedi midem bulanır mı dedim. Vallahi bilmiyorum, ben büyük gemilere bindim, öyle ufak teknelere hiç binmedim. Ya dedi ne olur ne olmaz dedi. Sen dedi burada eczaneye git dedi, özel haplar var dedi. Onu sabahtan aldın mı dedi, miden falan bulanmıyor dedi. Yoksa perişan olursun. Tekne dedi çok sallanıyor denizde dedi. Ben gittim biliyorum dedi. Dedim tamam, sen biliyorsan ben o hapı alırım. Ben gittim arkadaşlar. Eczaneden bir paket öyle hap aldım dedim böyle böyle. Bana hap verdiler özel, midem bulanmasın, başım dönmesin. O zamanlar zaten kaç yaşındayım? yirmi dört yirmi beş yaşlarındayım. Arkadaşlar atladık uçağa, atlayamadık. Geldik havaalanına, e, İsviçre'ye. E, bavulları verdik. Herkesin tabii el bagajı var yanında. Biz üçümüz geçtik. O üçüncü arkadaş, bizden çalışmayan arkadaş, düt öttü onda. Arkadaşlar inanmazsınız, el bagajının içine özel balık tutmak için Rambo üç bıçağı almış. Ha bu kadar. Ha bu kadar. Hayda, e, hiç öyle bıçak uçağın içine girer mi? Akıl işte, gençlik. Arkadaşlar o uça, o bıçağı aldılar, formül dolduruldu. O özel bir torbanın içine girdi, adı soyadı yazıldı, adresi yazıldı. Özel uçağın başka bir yerine depo edildi. Efendime söyleyeyim, Zürich Kloten'den uçtuk. Hollanda'ya ilk önce, Amsterdam'a indik.
O bıçak gene geldi. Gene bir formül dolduruldu öbür uçak için. Amsterdam'dan Southampton, İngiltere'ye uçtuk. Propelle bir uçakla. Daha hiç binmemiştim o ilk seferde. Orada o bıçak gene özel gitti. Ee, Southampton'da geldik. O bıçak gene özel geldi. Arkadaşa verildi. Tabii bunu gümrükte çalışan adamlar da gördü. O havaalanı büyük değil. Sıra bize geldi. Gümrükten geçeceğiz. Çek dediler. Arkadaşlar inanmazsınız, bizim külotumuza, çorabımıza kadar her yerimizi aradılar. Üstümüzü, başımızı, bavulları, bunlar ne yapıyor, ne getiriyor. Her neyse geldik arkadaşlar. Ondan sonra e, araba kiralamıştık. Arabaya bindik. Bavulları doldurduk. Hatta iki tane arabaydı. Hatırlamayacağım. Geldik e, e, kalacağımız eve, eşyaları yerleştirdik arkadaşlar. Yarısı gün sabahleyin kalktık. E, İngiliz e, kahvaltısı. Zaten çoğunu ben yiyemedim. Neden yiyemedim? Domuz mu ne olduğunu bilmiyorum. İngilizcem de yok. E, işte peynir filan yedim. Tabii hapımı da aldım. Arkadaş söyledi ya, e, ya dikkat et diye. Bunlar ama tıka basa yediler. Böyle bir yediler ki. Üçü de. Ondan sonra bindik arabaya, e, gemilerin, kayıkların, teknelerin olduğu yere geldik. Arabadan indik. Şimdi bakınıyoruz. Hemen bir adam bizi tanıdı oradan. İşte o adamla anlaşmış, o saatte anlaşmış. Adam geldi, siz misiniz? Biziz dedik. Biz yanımıza biraz olta filan da aldık, malzeme de aldık. Aslında ihtiyaç yoktu. Teknede hepsi vardı. Arkadaşlar tekneye bindik. Ama o teknenin sahibi, nasıl desem, yani normal bir adam değil. Benden bir kafa büyük, yirmi santim daha geniş ve hep kas. Yani kas üzerine kas. Geçen de söylemiştim, adamın vücudunda öyle yerler var ki benim vücudumda o yerler yok. O kası nereye dolduracaksın, değil mi? Öyle bir adam, yani goril gibi bir adam. Öyle kollar mollar zaten böyle. Arkadaşlar tekneye bindik. Sabahleyin hava iyiydi böyle, deniz böyle çarşaf gibiydi. Tut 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 böyle çalışıyor motor, tut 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 gittik. Bayağı gittik. Ondan sonra stop etti. O demir şeyini attı dışarı. Tekne yerinde kalsın diye. Bize birer tane olta verdi. Şöyle balık tutmak için. O balıklarla büyük balık tutacağız. Biz daha atarken pat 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 anında, vallahi yalan söylemeyeyim ama kırk elli tane mi ne tuttuk onlardan. Çünkü bir oltaya bir takılıyor, dört beş tane takılıyor. Böyle o şeyler böyle arkası arkasıya bir salıyorsun bir sallıyorsun, o parlıyor böyle suyun içinde. Ona Almanca makrele deniyor. Böyle Özel bir şeyi var onların, böyle güzel bir resmi var, böyle asker elbisesine benziyor onların derisi. Onlardan yakaladık. Ondan sonra o adam başladı onları böyle kesme, doğrama, ondan sonra ezme kovaların içinde. Onları sonra suya boşaltıyor ki köpek balıkları gelsin, biz köpek balığı yakalayacağız. Yalnız arkadaşlar yanlış anlamayın, köpek balığını yemek için değil, hobi olarak ve o yakalandıktan sonra büyüklüğü ölçülüyor. Aceleden tabii. Ona marka takıyorlar. Ondan sonra bilgisayara bildiriyorlar. Bu balık şurada, şurada, şurada yakalandı. Ee, takip edebilmeleri için e, okyanusta nerelerden, Atlantik'te nerelerden geziyor bu balıklar, onu bilmeleri için. Bu seksen yıllarındaydı zaten bu anlattığım. Yoksa doksan yıllarında, doksan yıllarındaydı. Yani o balıkları biz çıkarıp öldürmek değil, canlı gene geri vereceğiz ama bir tane yakalayamadık. Bir hafta geç kalmışık. Onlar devamlı böyle dolaştığı için geç kalmışık. Yakalayamadık. Başka balıklar yakaladık. Her neyse. Ee, o kovalarla o döktü, döktü, döktü. Ondan sonra e, bizim oltaların ucuna şöyle balık e, taktı. O, zaten biz işi tam bilmiyorduk o zaman. Ondan sonra bir balon taktı. Attı, bir tane ona attı, bir tane ona attı. Şimdi biz böyle bekliyoruz. Balon, balon aşağı gitti mi? Tamam, bir balık, bir balık onu, bizim balığı yedi yani. Vurman lazım. Arkadaşlar öğlen oldu. Ondan sonra bize e, orada kaldığımız e, evin sahibi öğlen e, ekmek arası da bir şeyler hazırladı. Ben tabii hapımı aldım. Bunlar öğlen yemeğini de tıka basa yedi. Ben de yedim. Ve öğlen yemeğini mahsus adam tuzlu yapmış ki midemiz bulanmasın. Arkadaşlar öğlenden sonra dalgalar bir büyüdü mü? Şimdi dalga nasıl biliyor musunuz? Tekne böyle yapıyor ya, dalgalar geliyor ya. Balonu bir görüyorsun, bir görmüyorsun. Bir görüyorsun, bir görmüyorsun. O dediğim goril adam da tam kabinin orada böyle e, kapı var. Kapının içine böyle kendini sıkıştırmış. Tam vücudu oraya getiriyor. Tekne bir böyle yapıyor. Bir böyle yapıyor. Tekneyle gidiyor yani. Kendini tutmasına gerek yok. Arkadaşlar benim iki tane arkadaş, üçüncüsü değil, üçüncüsüne bir şey olmadı. Bir baktım kar gibi beyaz oldular. Ama tekne nasıl sallanıyor biliyor musun? Bende bir şey yok. Ben sabahleyin o hapı yuttum. Ulan bir baktım bunlar, affedersiniz, çok affedersiniz, bir kusmaya başladılar.
Yani yemin ederim sanki birbirinden yarışıyorlar kim daha fazla ileri doğru kusabilecek. Gerçekten bir metre iki metre ama nasıl kusuyorlar? Ne öğlen yemeği kaldı midelerinde ne sabah kahvaltısı kaldı. İkisi de bembeyaz oldu. Kustular kustular, affedersiniz çok özür dilerim, oturdular oraya yere. Halleri de kalmadı, böyle işleri bitti. Arkadaşlar o gün zaten böyle gitti, geçti. Saat üç müydü dört müydü ne oldu? Biz oltaları çektik tuk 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 tuk, zaten bir saat, en az bir saat bir geri geldik. Arkadaşlar yarısı gün böyle, öbürsü gün böyle. Ondan sonra çeşit türlü balıklar tuttuk. Mantaya benzer bir balık tuttuk. E, tabii bir resim çekip gene geri attık. Biz bir tane balık çıkarmadık. A, a, tuttuklarımızı fazla canını acıtmadan, fazla zarar vermeden balığa e, gene geri attık. Şimdi sorarsınız bana peki neden yapıyorsun? Şimdi yapmam. Eskiden yapıyordum arkadaşlar. Gençlik. Arkadaşlar her gün böyle akşamları orada bir pub vardı. Tam bizim evin öbür karşısında bir pub vardı. İngilizler ne bileyim yemek yapmasını da pek bilmiyorlar. Hamburgerden başka bir şey yeme, yemedik akşamları. Hep bonfrit hamburger, bonfrit hamburger. Dana eti sırf o vardı zaten. Arkadaşlar Perşembe günü e, geminin, e, teknenin sahibi dedi ne yapacağınızı dedik. Dedik biz oraya gidiyoruz, bir bira içiyoruz, bir hamburger yiyoruz. Ondan sonra belki bir bira daha içiyoruz. Ondan sonra eve gidiyoruz. Biraz tantana ediyoruz, yatıyoruz. Bütün gün denizin, teknenin üstünde biz alışkın değiliz, yoruluyoruz. Aa dedi tamam dedi, müsaade ederseniz ben de geleceğim dedi. Ee, yarın dedi son dedi, bu akşam içecekler benden dedi. Dedik aa süper, bedavaya. O tekneyi şey yaptı, oraya, e, bıraktı oraya, bağladı mağladı, kabinesini kilitledi, oltaları moltaları. Biz kendi arabamızla, o kendi arabasında pöpün önüne geldi. Eski külüstür mülüstür bir arabası var, markasını unuttum. Ama arkadaşlar dediğim gibi yani adamda bir el vardı. Ha böyle. Yani benim ellerim zaten büyük. Ha böyle. Yani adama vurdu mu bayıltır. Öyle birisi. Goril gibi adam ya. Arkadaşlar biz şimdi birer tane bira içtik. O da bira içti. Biz ondan sonra tabii karnımız acıktı. İkinci birayı içsek sarhoş olacağız. Biz hemen hamburger ısmar, e, istedik. Bonfret istedik. Ona da sorduk. İstemiyor adam. Yok yok dedi. Adam bak öğlen yemeği yemedi. Akşam yemeği yemedi. Öğlenleyin hiçbir şey yemedi. Sabahleyin evde yediğinden çıkmış adam. Öğlende hiçbir şey yemiyordu ama ayı gibi bir şeydi. Herhalde sabahleyin bütün gün için yiyor. Arkadaşlar biz tıka basa karnımızı doyurduk. Hamburgerler büyüktü. Karnın doyuyordu. Yanında patates de var. Doyuruyor adamı.
Biz hamburgeri yiyene kadar, yalan söylemeyeyim ama bir üç bira daha içti bu. Ama biralar orada yarım litre. Yani hesaplarsan oldu iki litre bira. Ben bir şey yemeyeceğim, iki litre birayla tamam. Doğru yatakhane. sekiz saat uyurum. Arkadaşlar ondan sonra bu dördüncü biradan sonra Johnnie Walker dedi, viski istedi. Bir arkadaşım bunu duydu. O da biraz seviyor içmesini. Johnnie Walker yaptı. Yes dedi. Sen de istiyor musun? Yes yes dedi. Ona da bir tane geldi. Abicim bunlar tak cheers yaptılar. Tak. Adam bir kere de devirdi. E bizim arkadaş da onu görünce o da bir kere de devirdi. Pat diye masanın üstüne koydular. Hemen dedi bir tane daha. Bizim arkadaş yes dedi. Arkadaşlar bilmiyorum kaç tane içtiler. Artık altı mıydı, yedi miydi, sekiz miydi, on mu oldu? Gerçekten bilmiyorum. Çünkü arada biz de üç dört tane bira içtik. E biz de azıcık e, e, sarhoş olmaya başladık tabii. Arkadaşlar, arkadaşa dedim, oğlum dikkat et, bu adam alışkındır. Yok Murat dedi, tamam hapı yuttu dedi. Öğlen yemeği yemedi, akşam yemeği yemedi dedi. Şimdi bu dedi sarhoş olacak, masanın altına düşecek dedi. Arkadaşlar inanmazsınız. İnanmazsınız. Bizim arkadaş mort. İşi bitti. Sarhoş oldu. Öbür adam var ya, arabaya oturdu, bir de eve gitti. Biz arkadaşı sağdan soldan tuttuk. Odamız da ikinci kattaydı. Evin sahibine çaktırmadan yukarı çıkır, çıkardık. Yatağın içine attık arkadaşlar. Yarınki sabaha kadar uyudu. Sabahleyin de zor kaldırdık. Yani o yemek yemesine rağmen, şeye rağmen o viski ona öyle bir çarptı ki orada daha halen aklıma geliyor bazen, vay be diyorum. Ulan diyorum adam, adam ne adammış diyorum ya. Bizim arkadaş tıka basa yemek yedi. Öbürküsü arabayla eve gitti. Bizimki de az kalsın hastanelik oluyordu. <laughs> Daha halen aklıma geliyor. Ulan arkadaşlar bu konuda dikkat edin. İngiltere'ye giderseniz tekne sahiplerine dikkat edin. Vallahi içmesini biliyorlar. Artık bilmiyorum nasıl yaptı. Bir iki kere tuvalete gitti adam, kustu mu bunu? Dışarı mı çıkardı? Nasıl yaptı bilmiyorum. <laughs> Bizim arkadaş hapı yuttu arkadaşlar. Arkadaşlar bu eskiden bir maziydi. Başımdan ge- geçen bir konuydu. Bir yaşantıydı. Bunu size e, anlatmak istedim. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Biliyorum aramızda alkolü hiç sevmeyen insanlar var. Yalnız bu anlattığım Konu yirmi sekiz sene evvelsi olmuştu. Gençlikte olmuştu. O zamanlarda biraz deli dolu günlerimiz vardı. Tabii ki bu arada ben de ihtiyarladım ama ben öyle <laughs> yataklı konak olana kadar içmemiştim yani. Yani yolun, kendi yolumu bulmuştum. Evin yolunu bulmuştum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün e, bu dördüncü video oldu. İnşallah hoşunuza gitmiştir. İnşallah biraz değişik olmuştur. Ee, rica edeceğim, hoşunuza gittiyse veyahut da gidiyorsa videolarım bana bir like verin. Şu like'lar azıcık çıksın artık ya. Hep otuzda kırkta kalıyor. O kadar abonementim var. Hep otuz kırk. Çıkaralım şunları, yetmiş seksen yüze çıkaralım. Vallahi çok sevineceğim. Abone olmadıysanız abone olun. Tuncay bak bugün seninle tanıştım, abone ol. Erdoğan söyledi abone değilmişsin. Abone ol, ben sevinirim gerçekten. Arkadaşlar ne diyeyim? Konumuz bitti. Her şeyi anlattık. Sıhhatli kalın diyorum. Benimle kalın diyorum. Hoşça kalın. İsviçre'den Murat. Bol bol selamlar.